Ulus'ta yaşayan 61 yaşındaki Kamil Kuru 25 Ağustos Pazartesi günü evinden çıktıktan sonra geri dönmedi. Yakınlarının 112 acil çağrı merkezine haber vermesinin ardından AFAD ekipleri adam için arama kurtarma çalışmaları başlattı. Çalışmalar sonrası Kuru'nun derenin içerisindeki cansız bedenine ulaşıldı.
Hali hayatında nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Kendisine karşı dünya ve ahirete müteallik olan bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Merhum Kamil Kuru, öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Kelebek Aile Mezarlığı'na defnedildi.
Ha? Tutacağım diye sanki. Maruz görüyor.